Feride Hanım hoş geldin.
Hoş buldum canım.
Şimdi 4 yıl önce oğlu Vatan'ı kaybediyor ya Feride Hanım bir iş kazasında.
Evet. Evet.
4 tane de torunu var.
Evet.
Sonrasında işte tazminatlar vesaireler giriyor devreye. Ama görümceler falan da var. Aslında şöyle baktığınızda 4 tane kadın, 5 tane kadın aynı adamı seviyor. Biri anne, biri kardeşler, biri de eşi. Aynı adamı tutkuyla seviyorlar. Herkes farklı duygularla. Ama adamcağız rahmetli oluyor. Hem de 37 yaşında gencecik.
Teşekkür.
Derken gelinin iddiasına göre, Sıdıka'nın iddiasına göre daha taziye evindeyken Vatan'ın erkek kardeşi gelip işte vekalet ver, işte tazminat verilecek, onu biz alalım, yardımcı olalım vesaire derken kim olsaydı orayı terk ediyor aslında Sıdıka. Ama inanın ben olsaydım o insanları kapıdan kovardım yani. Bugün böyle bir şey için bana geldiniz diye kapıdan kovar, bir daha da yüzüne bakmazdım. Ama torunlar varken tabii ki olayı siz yapmıyorsunuz Feride Hanım ama belki haberiniz vardı. Torunlar söz konusu olunca ve oğlunuzu kaybettiyseniz onlarla avunursunuz.
Evet.
Senin de hataların oldu mu bu ilişkinin buraya?
Bak şimdi Serap Hanım bak ben Allah, bak sonra Allah'a güvendim, sonra da sana güvendim geldim.
Allah için şu elini vicdanına koy söyle.
Eğer para peşindesem, bir şey peşindesem Allah bana akşama kavuşturmasın.
Allah korusun.
Bak ben zaten derdime düşmüştüm. Ben dedim ki kızım bak el birlikle gel birlikle olalım. Biz de beraber sen üstte biz altta oturak biz de destek çıkalım.
Hayır, ben o şeyden bahsediyorum.
Evet.
Taziyenin ikinci günü.
Evet. Taziye günü bak ben orada değildim. Bak bizim adam yaşlı 83 yaşında.
Senin oğlun yani Vatan'ın, rahmetlinin kardeşi bunu yapıyor.
Yok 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 yok.
Ama yapmış işte canım, kadın yalan mı söylüyor yani?
Bak. Bak bak Serap Hanım yemin için bak benim bacım dedi ki benim haberim yok. Dedi ki kızım bak seni düşünüyoruz yazık bu çoluk çocuk perişan olmasın.
Daha ikinci gün yahu.
O gün
Tamam da.
Daha birinci gün yani.
söylenmez ki, onun 10 yıl süresi var ya, 10 yıl ölüm varsa
Tamam.
Ha, 10 yıl var bir de
Hocam.
bir yıl geçsin, 3 ay geçsin.
bir iki bir ay geçsin.
Ya
Çoluk çocuk niye perişan oluyor? Bu kadar kalabalık bir ailesiniz. Biriniz ekmek getirin, biriniz su getirin, biriniz meyve getirin yani.
bak ne olursa olsun.
Peki Sıdıka gelsin, işin doğrusunu bir onun yaşadıklarını ondan dinleyelim.
Yes. Yes.
Gel Sıdıka, gel. Gel canım, hoş geldin. Sıdıka, ben sana tekrar başsağlığı dilemek istiyorum kardeşim.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
4 çocuğunla gencecik eşini maalesef kaybettin.
O gün gerçekten o güne kadar ailesiyle, görümcelerinle, kayınbiraderinle, kayınvaliden bir problemin var mıydı?
Yoktu, bir problem yoktu.
Her şey o taziyede diyor, kayınbiraderinin geldiği ve sana o teklifte bulunması.
Kayınbiraderim, kaynanam geldi.
Ha.
Dedi kaynanamla kızları geldi yanıma oturdu ki. Dedi Sıdıka vekaletini imzanı ver. Vekalet dedi para kalmış. Biz o parayı birlikte alalım.
Kaçıncı gün oluyor bu? Toprağa ver.
Ya ikinci gün ya üçüncü gün. Ya taze daha millet var.
Toprağa verdiniz rahmetliyi.
Evet evet daha millet var. Daha taziyenin evinde.
Tabii.
Oradayken ben de korktum diye kalktım kaçtım. Ha sonra da eve geçtik. Bir adam aradı telefonla. Hatta kendi dedi oğlumdur. Ben aradı dedi Sıdıka araba hazır gel imzaya gidelim. Ben de telefonu indirdim kalktım geldim eve.
Kızım elini vicdanına koy.
Vallahi yeminle.
Elini vicdanına koy.
Hayır vallahi elimi zaten vicdanında.
Bak, inan ki bak üçüncü gün kızım bak. 11 sene yanımda kaldın. Ben sana bir kelime söyledim mi?
Zaten o zaman sorun yoktu ki. Ben zaten demiyorum ki sorun vardı.
Bak. Bak kızım bak. Allah rızası için doğru söyle. Bak üçüncü günü biz daha taziyenin içinde değildik.
Tabii üçüncü gün tam taziyenin içindeydik.
Tamam benim bacım da bir adam geldi. Benim haberim bizim adam ineğin üstünde. Ben kendi üzerime ineğin üstünde biz daha duruyoruz. Ya ben şimdi bir şeyin peşinde değilim. Ben çok şükür ihtiyacım yok. Ben torunlarımı göreceğim.
Ha kim geldi üçüncü gün? Yani senin aklına da biri sokmuştur bunu da.
Yok yok.
Kim geldi sizin yanınıza? Bir adam geldi.
Hocam biz daha taziye evi tutmuşuz.
Diyor, bacısı diyor, bacım gelmiş bize demiş böyle bir şey
Hocam.
Yani üçüncü gün bu geline söylenecek bir şey değil Feride.
var.
Yok yok.
Kocasını yeni kaybetmiş, yeni dul kalmış.
Hocam, hocam bak taziyede değil. Biz eve geldik. Benim bacım dedi ki bir tanıdık.
Üçüncü günde söylenmez, birinci günde, beşinci
Yok yok.
13. gün, 23.
günde hep
gün.
İstersen 10 sene olsun bak hocam.
böyle kırkı çıksın denir.
Tabii.
Bir no.
Bir şey istemiyorum. Serap Hanım rica ediyorum.
Hayır birisi mi yanılttı, bir şey mi oldu?
Kızım senden de rica ediyorum.
Yani bu da söyleyecek bir kadına da
Tabii ki torunlarını,
Bak ben çocukları istiyorum.
benzemiyor.
bak Feride Hanım, torunlarını istiyorsun da Sıdıka da neden bu noktaya geldiğinizi anlatıyor.
Ben dedim ki bak göster. Yalnız göster. Hep şeye geldi.
Bunların sebeplerini anlatıyor.
Gaza geldi. Milletin ağzına baktı. Kızım bir gün ben de sen birbirimizi kalbini kırdık mı?
Yok vallahi ben milletin ağzına bakmadım.
Kırdık mı?
Ben kendimi biliyorum.
Doğru söyle.
Ben nasıl milletin ağzına bakayım?
Doğru söyle. Ben sana imza verdim. Ben sana para alabilir miyim? Hoca burada.
Tamam sen para alamazsın.
Vekalet istemişsiniz ama.
Evet istediler.
Ben istemedim, ben istemedim.
Vallahi geldi, yemin ederim geldin sen.
Bak.
Yalan yok.
Ben senin yanına geldim.
Ha sen geldin. Sıdıka sen de
Kızım sen boşa Kur'an okuyorsan vallahi.
Bir dakika müsaade edin biz.
yok geldi odur kızıdır geldi yanında otur Sıdıka dedi. Ben hiç haberini bilmiyorum. Eşi kaza eden para alan bilmiyorum. Ben o acıyı yaşıyorum ne olduğunu bilmiyorum. Geldi ki dedi ki şey imzanı ver.
Ben mi acıyorsan?
Hadi şey notere gidelim. İmzanı alalım para alalım. Ben de geldim bunu babama söyledim. Babam dedi bunlar neyin peşindeler? Dedi ben ondan dedi babam dedi ben kızımı size ezdiremem.
Hı.
Babam o lafın üzerine dedi ben kızımı size ezdiremem.
Yok yok. Bak bak bizim adam.
Sonra eve geliyorsun.
Ha sonra eve geliyorum, annem geliyorum, hastayım çünkü 5. 6. günü. Eve geliyorum, serum üzerimde geldi. O da kızı Müslüm geldiler, çocukları aldılar. Dediler ki biz Sıdıka'yı almaya geliyoruz.
Tamam.
Annem de dedi ki Sıdıka hasta gelemez. Dediler ki o zaman çocuklarımız ver. Annem de kalktı 3 tane küçük, öbürü küçük bebek daha. Kalktı 3 tane dedim madem çocukları özlemişsiniz al götürün.
Tamam.
Çocukları verdik. Çocuklar gitti.
Tamam ama bura doğru.
He bak doğru çocuklar verdi götürdü.
Tamam. Akşam ikindi de verdim gene.
Dur sen vermedin.
Sen çocukları vermedin dur. Şey vay bak aklım gitti.
Çocukları vermedim.
Çocukları vermedin. Ha sonra büyük kaynımı aradım. Dedim ki geldiler çocukları aldılar. Dedi nasıl gelip çocuklara sizden alacak? Dedi valla kaynanamla sevgiyle Müslüm geldi çocuklara. Dedi dur ben bir onları arayayım. O akşam çocuklar bize geldi. Ben onu arayınca dedim valla eğer getirirler getirsin getirmirse ben polise gideceğim.
Kızım bak yok.
O zaman adam geldi çocukları aldı bana getirdi. Bu oğlusu da yanındaymış. Niye vekalet vermemişim ya? Diyor ki ben çocukları Sıdıka'da alma. Müslüm oğlu yanında. Ha, oğlum geldi yanında söyledi. Ben dedim niye?
O telefonda sana arabayla geleyim, notere gidelim diyen de Müslümmüş anladığım kadarıyla.
O annesi dedi Müslüm.
Oğlum, oğlum dediğine göre bir dakika müsaade et bitirsin, evet.
He. Evet o dedi. O dedi yani işte telefon ben dedim hayır dedi. Ben aradı konuştu Sıdıka. Araba hazır hadi gel şeye gidelim. Notere gidelim. Ben de yok dedim kalktım vurdum. Zaten artık ilişkimi kestim.
Ondan sonra ailen de tabii güven duymadı. Bunlar seni para için oraya almaya çalışıyorlar, baskı kuracaklar diye mi düşündü?
Evet. Hı hı. Evet. Evet öyleydi.
Ama yine de onların şimdi nasıl ki senin annenin babanın o torunlarıyla birlikte vakit geçirmeye, sevmeye, okşamaya, onların da onlarla çocukların da karşılıklı ihtiyaçları varsa aslında buranın da ihtiyacı var.
He.
Tamam var biz bir şey demiyoruz. Ben bunun niyetini anlayınca ha mahkemeye gittik. Mahkeme karar verdi. Karar verdi. Ayın 3'ünde.
Kızım vermedim. Mahkeme karar verdi. Bak Serap Hanım. Ben gittim bak. İcra dairesine gittim. Burada bilmiyorum. Söyleyeyim mi söylemiyorum bilmiyorum. Ben yani şey karalamak için söylemiyorum. Ben gittim bana dedi ki her bir iki saat dedi 400 milyon vereceksen göreceksin.
İcra yoluyla göreceksin
Evet.
Sene kaç?
dedi.
He?
Yıl kaç?
Bence geçen sene 2 sene önceydi değil mi?
Kaldırıldı o ücretlerin tamamı. Bundan sonra şahsi ilişkiyle alakalı bir kuruş
Evet. Evet.
Anne babalar dahil olmak üzere
masrafınız yok. Evet.
Evet.
çocukları icra yoluyla görmek, para yatırmak yok.
Evet.
Kaldırıldı.
Kanunen kaldırıldı.
Anayasa Mahkemesi iptal etti onu.
Yani ben şimdi dedim kızım bak sen kimseye bakma. Bak sen gelmek istemiyorsan tamam. Ben sadece çocuklar, torunlarımı göreyim yeter.
Bak geldi parka. Hatta geldi yok.
Gerisi yalan.
Bak geldi. Ben ne dedim? Geldi kıştı, soğuktu. Parkta oturmuş. Dedim gel eve gidelim. Bana ne dedi? Karşımda yüzüm.
Ben dedim ben dayanamıyorum kızım.
Ay dedi yok.
Dedim evine dayanamıyorum.
Dedim ki size göre hava hoş.
Yok ha.
Ben dedim herhalde Allah'tan istedim eşim ölsün ben buraya geleyim. Bana karşıma dur dedi size göre hava hoş ben gelemem.
Sen dedim ne olmuş?
Çünkü o evden taşındık ha.
Gel.
Eşim zaten kiracıyız biz oradan artık taşındık. Yani neyse şeyleri var şeyler ben dayanamam diye.
Bir su alabilir miyim?
Diyor ki işte kanepesi var, koltuğu var.
Yok yok hiçbir şey koltuğu bize orada eskiydi zaten hiçbir şeyimiz yoktu. Hepsini oradan bıraktık. Hepsi hiçbir şey yok.
Sen diyorsun ki Feride Hanım hep ben o eve gitmiyorum, oğlumun eşyalarını oturduğu kalk.
Evet. Dayanamıyorum.
Hayır hayır eşya yok.
Evet aynen.
Taşınmışlar.
Taşındık.
Eşyaları da değiş.
Gene her şey onundur.
Hayır vallahi eşya.
Serap Hanım her şey onundur.
Değilmiş ama gitmedin, nereden biliyorsun, görmedin ki.
Ama ben dayanamadım. Dedim ki sen gel. Benim istiyorum çocuklarım sofrada olsun. Ona bir elbise alayım. Niye? Ama benim torunlarım değil mi?
He alıştırasın diye alıştırasın.
Niye?
Vallahi bilmiyorum.
Niye kızım sen kalktın ele baktın sen bu harekete geldin Sıdıka. Ben sana ne yaptım?
Sen ne? Sen ne yaptın?
Söyle.
Sen elinde gelse her şeyi yaparsın.
He? Niye? Niye ne yapacağım?
Vallahi her şeyi yaparsın.
Çok şükür.
Hayır.
Ben nasıl o torunlarımı şeyini yiyeceğim?
Çok şükür. Bak abi dur hele. Bir de mahkemeye verdik.
Zehir zıkkım olur.
Niye oğlunu, damadını açtı Sıdıka'ya şey yapma diye imzayı verme?
He? Ben, yok haberim yok ki.
Nasıl? Bana haberim yok.
Kızım bak bak adam diyor ki ben yalan söylemem, yalancı şahitlik yapamam.
Nasıl haberi yok? Nasıl haberin yok?
Ya yalan değil.
Bak.
Rahmetli orada çalışmış.
Beni sigortalı yapma demiş olmasının, şifayen bunu söylemiş olmasının hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Orada çalışmış, orada çalıştığına dair kanıtlar, tanıklar, bir sürü şey var.
Yok yok.
Diyecek ki orada çalıştı, bu kadar basit yani.
Bu kadar.
Yok.
Serap Hanım ya şöyle oldu.
Bu diyor ki eve bir çöpü götürmeyin.
Bak adam kirya verdi kirya. Bak bak.
Evinizde bir çöp girmesin bizim evimize. Rezil olalım dışarıda kalalım. Ben kendi duydum.
Bak. Ben söyledim.
Ama görümcen getirmiş
Ha sen söyledin.
Yok.
harçlık vermeye, sen almamışsın.
Yok o harçlık değil. Bak bizim arabamız benim arabam görümcem üzerindeydi ya.
Ben nasıl öyle söyleyeyim Allah aşkına? Bak hep elin ağzına gelmiş ha.
Hani biz arabayı devri onun üzerine verdik ya. Gitmiş arabaya satmış parayı kaldırmış. Bir de 50 kuruş 20 TL midir? 50 TL mi getirmiş Sıdıka'ya yardım edeceğim. Dedim sen arabayı sattın.
Kızım borcunuz vardır yavrum.
Ben bu paraya mı muhtacım?
4 tane telefon kaldırmışsınız Allah'ta korkun.
Borcum yoktu. 4 tane.
Araba bununmuş yani sırf
Evet.
Yok yok.
borcundan dolayı rahmetli oğlun kız kardeşin
Hocam.
Evet.
üzerine yapmış.
Hı hı.
Öldükten sonra da oğlun kız kardeşin o arabayı satıp da parasını vermemiş
Hocam.
Evet vermedi.
Sıdıka'ya.
Ha.
Yok yok şimdi.
Şimdi bu hak mı?
Hangi görümcem?
Doğru mu bu?
Sevgi.
Hocam tamam doğru bak doğru ama borcu vardır Serap Hanım bak.
Doğru mu bu? Doğru mu bu?
3 tane telefon almıştı.
Ama o paranın,
Kime vardı borcu? Size mi?
3 tane telefon almıştı.
İşte telefoncuya var. Size yoktu ki borcu. Gidip adamın telefonunun borcunu mu ödediniz satıp arabayı?
Tamam bunu kapına gelecekti. Benim oğlum dedi ki
ya insan o ölmüş oğlunun arabasını kardeşinin,
bakkal borcumuz işçi parasıdır.
Hayır. Bakkal borcumuz yok.
Hep yazılı, hep yazılı.
Yok, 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 yok. Yok. Bakkal borcu hiçbir şey yok.
Kızım hepsi yazılı.
bir araba bu ya, bakkal borcu dediğin ne kadar bir arabalık
Yok.
Bir de telefon tabii yani.
borcu.
Yok, yok.
Telefonda insan onu,
Serap Hanım o zaman altı.
Hayır. Bak daha telefon parası da vermemiş. Her gün kadın bizi arıyor. Arıyor diyor Sıdıka evinize haciz gelecek. Vermemişler. Araştırın bulursunuz. Araştırın bulursunuz.
Tamam, tamam.
o araba satılınca parasının bence o yetimlere verilmesi
Bir de
Şimdi benim
gerekiyordu.
iskelemiz de vardı oğlu.
kızım.